Herkese selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün tekrardan arkadaşlar bildiğiniz gibi oyuna şampiyonluk mücadelesi geldi. Aslında bugün gelmedi, iki gün önce geldi ama biz bugüne çekiyoruz. Yanımda Meben'le Semih abi var, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu mücadelede challenge'ımız ne diye soracak olursanız sadece efsanevi karakterlerle oynayacağız. Gördüğünüz gibi oyunda on iki tane efsanevi karakter var. Spike, Crow, Leon, Sandy, Amber, Meg, Surge, Chester, Cordelius, Kit, Draco ve Kenji. Ben bu videoyu normalde dahil etmeyecektim ama Case'de Ultra Efsanevi diye onu da bu katmana koyacağım. Çünkü zaten Ultra Efsanevilerle video çekemem yani üç kişi giremeyeceğimize göre Case'i de dahil edeceğim. Sadece bu karakterleri oynayarak mücadeleyi tamamlamaya çalışacağız ve her maç farklı komplar girmek zorundayız. Videoya geçmeden önce de bu videoya özel bir bin like gelirse çok mutlu olurum. Bir de altmış iki bin abone, iki yüz elliye yakın abonemiz kaldı. Abone de olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Elmas kapmacada gireceğimiz ilk mod Amber, Sandy ve Spike. Bakalım ne yapacağız. Şimdi arkadaşlar ilk maçlarda zaten bot atıyor. İlk iki maçta falan karşıya kötü bir komp geldi. Bunları muhtemelen yeneriz ama bir modda bir oynadığımız karakteri bir daha oynamama yasağı gelsin mi abi?
Gelsin gelsin.
Gelsin abi.
Oğlum öldüm ya.
Arkadaşlar bir modda oynadığımız bir karakteri bir daha oynayamayacağız. Ona göre komp yapmak zorundayız. Yani maksimum on üç tane karakter var. Biz dokuz tanesini oynayabileceğiz. Mod değişince bu sıfırlanacak. Şöyle bir keselim. İlk maç bot zaten. Şöyle bunlar bizi hiçbir türlü alamaz zaten. Şöyle şu reisi de keselim. Şöyle hızlı hızlı bitirelim bu maçı. İlk maçtan Amber, Spike ve Sandy oynadık. Bunlar şu anlık elenen karakterler oldu. Sonraki maç farklılarını oynayacağız. Byron Reis sakin ol.
Bot değil de bunlar.
Bot değil ya, alt tarafı Mebe'nin öğrencileri.
<laughs>
<laughs> Yürü git.
<laughs>
Kenji Main.
Arkadaşlar yani Kenji efsanevi olduğu için korkuyorum biraz da. Meben şimdi alacak. <laughs> Şöyle geri doğru bir çıkalım.
Kazandık ya garanti.
Adamlar dediğim gibi Miko zaten sadece yürümeyi biliyor. Şöyle kazanalım arkadaşlar. Diğer maçta bakalım kombu nasıl belirleyeceğiz onu bilmiyorum. Ama yapmayı deneyeceğiz bir şeyler. Ölme ben ölme.
Evet. Yok abi.
Arkadaşlar ikinci maça geçtik. Az önce oynadığımız karakterleri oynadığımız için onları elmas kapmaca modunda tekrar almamız yasak. Samski de geçsen. Ee, Chester, Crow ve Surge aldık. Şu an geriye kaldı. Ee, matematiğim yetmedi yine ben. on üçten altı çıkınca kaç kalıyor?
yedi kalıyor.
Yani yedi karakter kaldı. O yedi karakterin üçünü seçmek zorundayız üçüncü maçta. Bakalım. Sona kalan karakterler biraz kötü olursa yenilme oranımız artar. Hani zorlaştırabildiğimiz kadar zorlaştırmaya çalışıyoruz mücadeleyi. Şöyle ben sağa doğru bir kayayım. Samski Reis almış altın Crow'unu hava atıyor. Bizde yok mu sanıyorsun Samski?
Yok.
Harbi ha.
Yani sanıyorsan doğru sanıyorsun. Şöyle şunu da keselim.
Evet. <laughs> Sanıyorsun doğru sanıyorsun.
<laughs>
Allah ya.
Bunları da alırız abi ya. Güzel komp girmişiz bunlara da. Şöyle keselim. Arkadaşlar aslında yıldız oyunculuk bir ceza da ekleyecektim ama zaten efsanevi karakterler çok az olduğu için bu maçta bir ceza yapmadık herhangi bir şekilde. Cin Reis ne yapıyorsun?
Evet evet.
Gel çek beni ya. Sen çok çekici bir insana benziyorsun. Güzel. Meybuz Gaming B S T R. İkinci maçta başarılı arkadaşlar. Bakalım üçüncü maça hangi kompla gireceğiz? Görevi.
Oho.
Aha karşıya Görkem Ayaz Hiper geldi.
Yapalım yapalım.
Reis adını Hiper koymuş. Arkadaşlar Kid Mac Kenji girdik.
Harbiden korkutuyor.
Vallahi şu ana kadar tüm karakterleri değiştirmeli oynadık. Başarılı gittik. Şöyle bir şunları keselim. Bunları da alırız ya herhalde. Bu arkadaşlar da videoyu izliyorsa buradan selam olsun. Bu arada arkadaşlar videoyu çok az bir uykuyla çektiğim için biraz cansız olabilirim. Ve ben zaten yaşamıyor. Samski de bitkisel hayatta.
Ne ben yapacağın işi.
Şu an
Sever sen niye indin üstümden ya?
Ulti attığın için düştüm.
abi abi ne yedin üstünden? <laughs> Ulti açtı.
Yalan söyleme abi, öyle bir şey yok.
Onu da keseyim.
Her karakteriyle team wipe atıyorum. Bugün günlerden kit.
Peki ben o serinin devamı gelir mi?
Ee, hiçbir fikrim yok.
Arkadaşlar her karakterle team wipe atmaya devam etsin mi ben? Yorumlar kısmına yazın bakayım.
Scared yürü lan. Adam kesmem lazım.
Benim de elmas
Şarap
Kesiyorum abi ben seni yani, bir şey olmaz.
toplam lazım Samski'ye. <laughs> Samski'ye kill yok.
Allah'ım ya.
Şöyle bir ultim gelsin de hiper kullanak be yeğenim.
Ben Scared satıyor ya. Bir görev yapalım.
Ağlamayacaksın Samski.
Noob.
Güzel arkadaşlar. Elmas kapmaca başarılı bir şekilde bitti. Karşıya çok iyi oyuncular atmadı ama e, ilerledikçe daha da zorlaşmaya başlayacak. O zaman sıkıntı olacak çünkü maplere de uymayacak. Elmas kapmaca map'ine çoğu karakter az çok uyuyordu. Şöyle elmas kapmacayı bitirdik. Arkadaşlar soyguna geçtik. Burada da e, Spike, Draco, Chester tercihimiz geldi. Dediğim gibi bir, hani bir modda bir karakteri birden fazla alamadığımız için Spike'la şeyi aynı şey Crow'u aynı komba koymadık. Koysak çünkü diğer maçlarda hasar şeyimiz kalmayacaktı. Oradan keser miyim onu kesemedim. Neyse ben direkt kasaya gidiyorum. Bir salla bize Ember. Oğlum tek yedim ya. Oğlum bizim kasa bitiyor Samski. Oğlum oha.
Oha. Kim bitiriyor oğlum?
Hayda. Griff varmış da kasada.
Griff vuruyor muydu bu kadar? Patlamayalım abi. Yenilirsek komplar daha da azalacak. Griff giriyor tekrardan. Ya şunu şöyle atayım da şunları bir keseyim ya.
Gerisi mebenin işi.
Me ben savun lan.
Tamam, aldık. Savunuyoruz savunuyoruz.
Şöyle vur, kalkanı kırmamız lazım ilk kalkanı.
Tamam.
Emojiyi tam yüzlerin üstüne koymuşum, hiçbir şey göremiyorum ya.
Ölmeyeyim. Tamam, ikinci kalkanı da kırdık abi. Bir an Griff manyak korkuttu ama comeback is back bro.
Öldü.
Hop.
Aldık ya.
Broski adam maçı saldı zaten.
Oh be, güzel.
Nice.
Vallahi Griff içimizden geçiyordu arkadaşlar az da. İyi güzel, bu maçı da kazandık bir şekilde. Arkadaşlar bu komboda zar zor uydurduk ama <laughs> yani uydurduk sadece.
<laughs> Kanma bak ya.
Üçüncü maç alabileceğimiz herhangi bir karakter yok. O yüzden artık Case Joker'ini kullanmamız lazım. Cordelius'un kesmesi lazım atıcıları, yoksa biz naneyi yedik.
Tamam. Sime ben Yaksar oynuyorum.
İnşallah zıplama vardır Samski.
Ya diğerini oynuyorum ya. Zıplama yok.
Oo, <laughs> sıçtık abi, sen ne yaptın abi?
Oho.
Şunlara biraz daha vurayım da. Tamam, Samski aldı da onu.
Oğlum bir tane vuramadım lan adamlara.
Şöyle vurayım da.
Oo, Meven Reis iyi yürüyor ha.
Oha ben ne öldüm?
Oğlum yok.
Meven yürümeyi yeni keşfediyor.
Ya! Oğlum. <laughs>
Vurdum kanka kasaya biraz. Oradan ölür mü lan Rico? Rico da öldü. Hadi Samski. Samski onu da kesti. Suki iki de aldı Samski.
Ne?
Oho Samski.
Oğlum otom nasıl kasaya gitti?
Kasaya gidiyor Samski. Sen bilmiyor musun bu işleri? Sen dayı yılların...
Ya oğlum.
Squeaky alın başımdan ya. Squeaky başımdan alın.
Kanka Dynamite'ı da başına. Oğlum bunlar çok sıkıntı ya. Samski birini al.
Tamam aldım onu.
Tamam. Mike kaldı.
Bir tane daha vurayım, zehri ölür o, tamam. Slow mu bu ya?
Tamam, ben seviye aldım ya, rahat.
Oğlum hiper aldı adam.
Yok.
Kim?
Seviye aldım dedi de ikisi.
Bu yeter oğlum, adam olacak.
Ve ben bir şey yap ne olur. Ne olur Samski koş. Squeak kası hiperlilti atmasın. Benim de hiperliltim var.
Kestim kestim ikisini de. Sadece Rico var.
Tamam, güzel
Rico var.
Koştum koştum koştum.
güzel.
Mitte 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 mitte. Şunu şöyle bir alalım.
Tamam abi, tamam tamam tamam, kalkanı kırdım.
Kalkan al.
Bir, biraz daha vurun, biraz daha vurun. Adamlar zorluyor baya.
Yetişmedi ya.
Tamam, kontrol yapacağım ya.
İkisinde de hiper var ha. Dynamite'da da var, şeyde de var. Rico'da.
Aldım bunu.
Tamam ya, o Squeak de öldü.
Kalkanı kırmak lazım.
Tamam, kalkan kırıldı.
Aldık ya, aldık.
Tamam aldık, Rico aldı maçı. Tamam, vurabildiğimizi vuralım abi biz yine de. Ne olur ne olmaz, diğer kalkan da kırılsın. Tamam.
Hiç oynama lan.
Oğlum vallahi zorlaşıyor gitgide ha. Biz diğer modlardan nane yiyeceğiz. Ben size söyleyeyim.
<laughs> Harbiden çok sıkıntı ya.
Arkadaşlar ilk defa hani tamamlayamadığımız bir mücadele videosu olabilir, ben söyleyeyim size.
Ya bir kere daha failledik.
Onda Samski yoktu ama Samski'nin olduğu ilk olacak herhalde. Bakalım.
Vallahi bayağı zorladı.
Ya senin Dynamite taşıyor ya. Yarrağı yedik.
Neyse. Ben şöyle sağdan bir yardırayım. Arkadaşlar Case Joker'ini kullandık. Case'i de efsaneviden saydığımızı söylemiştik video başında zaten. Şöyle direkt sağdan sağdan ilerleyelim biraz. Case bayağıdır oynamıyorum. Gecesi ne işe yarıyordu acaba? Şöyle bir Barley'e gitsem.
Gecede ne işe yarıyor?
<laughs>
He dönüşüyordu lan. Bir an karakterin Allah çarpsın ne işe yaradığını unuttum abi. Şöyle şunu
Skelet onu ben keseyim.
Tek atmaya gidiyor.
keseyim. Ağlamayacaksın Samski, sana kill yok.
Oğlum keseyim la.
Hayda.
Sana kill yok Samski.
Bu bir. Skelet, Skelet, Skelet şu görev yapayım. Skelet.
Ha vuramıyorsun ki, kolsuzsun ya.
Harbi Sem abi ya.
Lan oğlum sabahtan beri oradan oraya ışınlanıyorum. Nasıl vuruyorum?
<laughs> Abi Nita bitiriyor abi.
Bitirsin bana ne, umurumda değil.
Nita'yı attı abi, bitiriyor. Geldim işte dostum.
Meme meme sola yürü meme. Ya oğlum ya. Yok yani.
Arkadaşlar ya mücadeleyi son gün çekiyoruz diye de bir tık sıkıntısı oluyor ama bakalım. Cordelius, Kenji, Crow girdik buraya da. Tam bayağı hızlı eridiler.
Alırız alırız.
Şöyle golü atayım direkt ben ya. İbrahimciğim sana da selam olsun kardeşim. Böyle hızlı hızlı alalım arkadaşlar şimdilik. Çünkü genelde ödül avıyla knockout çok zor geçiyor. Dördüncü ve beşinci aşama modları. Herkes orada takılı kalıyor genelde. Şöyle bir zıplasam. İbo çok ota basıyorsun İbo. Sakin ol. Yardır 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 abi. Bak bak arkadaşlar izleyin de Kenji görün ya. Ne ben izlerken gözünüzü kulağınızı kaybediyorsunuz. Tertemiz. Bu maçı bitirdik. İki maç daha var Brawl Ball'da ama Brawl Ball'a karakterler bayağı bir uyduğu için sıkıntı çekmeyiz diye düşünüyorum çok.
Oh. Mebenli çok hasar.
O reis buraya Rico Mortis Mandy olarak <laughs> girmişler.
O ne lan? Ha.
Ben kit aldım arkadaşlar bakalım.
Belli var.
Spike'la Surge var bir de. Şöyle bir şurayı keselim. Oğlum nasıl kimsenin üstüne zıplayamadım. O Samski Reis leveli aldı. Mebe'nin üç saatte alamadığı leveli Samski aldı hızlıca. Meben Reis gol attı mı derken Meben'den mükemmel kötü bir trick shot.
Oh, oh my god. Güzel bir trick shot.
O gözüktü mü?
Meben, Meben trick shot'un babası beyler.
Gözüktü tabii oğlum. Gözükmese bile ben tahminde bulundum.
Ha, gözükmez.
Maç bitsin orayı izleyip koyacağım buraya. <laughs> Koş koş koş.
<laughs> Yok yok.
Yürü lan be ben. De.
Oğlum öldüm ya. Hı.
Oğlum ikimiz nasıl yedik? Anasını satayım ya. Ben de hayatının maçını oynuyor Samski.
Ben de hiper aldı.
Mendy Peril tek atıyor hepimize bu arada. Dikkat edin.
Ya siz rahatta kalın beyler.
Samski gaza geldi.
Abiniz, abiniz search görevini yapacak. O yüzden top şuraya alalım.
Şöyle bir koşalım. Almayalım abi ayıpsın. <laughs>
<laughs>
Ananı satayım ya.
Hadi hadi gol attık gel.
<laughs> Samski attı.
Ne güzel otobüs.
Güzel.
<laughs> Samski otobasar, at- otobasar diye attım ayağına topu. <laughs> Gol attı adam. Ne oldu lan, ben de hiper atamadım he? Abi kendimi feda ettim sizin için, oradan gol atın yani. Oo, Samski Reis. Samski Reis'in bir
Atma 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 atma. Görev yapıyorum, atma.
<laughs>
Abi ya.
Atma. Atma vallahi atma.
Şuradan bir gideyim.
Atan gay. Atan gay.
Oo, onu demeyecektim.
Oğlum kesmeyin, ben kesmem lazım.
Abi. Harbi onu demeyecektin abi.
<laughs> Aa, Samski at.
E ya oğlum.
Sen attın abi.
Sen attın abi.
Eyvallah.
Renk geldi abi.
Aa, Frank Reis geldi karşıya. Bir şey yapmaz ya bunlar bize. Oo, Samski'nin internete bak. Nasıl ayağın çar. Sonra internetim kötü Scared. O kötü Scared. Anlamadım yani.
Var sevmiş mi?
Allah bahane bitmiyor ya.
Ağlamayacaksın abi. Harbi ağlamam bitmiyor yani. Search'te sen
Ya noob.
Oy.
kaleyi tutturmuyor zaten. Allah Allah. Bas abi şuradan.
Uf.
Kes şunu.
Ne güzel attı aman ha.
Gel abi gel. Me ben atamayan gay. Me ben atamayan gay. Me ben atamayan gay. Me ben... O, ne oldu oğlum?
Ne?
<laughs> Tam görmedim ama herhalde kenardan diğeri döndü.
Ya oğlum. Evet.
Dur şöyle şunu atayım da gelmesinler. Topal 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 top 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 top.
Boyum yetmiyor, boyum yetmiyor.
Boyum yetmiyor oğlum.
Boyun mu yetmiyor?
Tam kısasın da. Samski'nin boyu yetiyor yani. Samski'den mükemmel bir hiperli ulti.
Harbiden ha.
Na, neyse gelin ya.
Alamayacaksınız.
Şu da iki. Üçüncüyü de atıyordum bu arada, atamadım, öldüm. Ento. Samski trollüyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Samski
<laughs>
neyse arkadaşlar, çok da trolleyemiyor. <laughs>
Güzel.
Arada bir trollemek lazım.
Güzel arkadaşlar, savaş topunu da bitirdik vallahi bir şekilde.
M bir Benjamin Sigma bir iki üç S T S E.
Ödül avına yine geçtik. Buraya geçtiğimiz için tekrardan karakter haklarımız sıfırlandı. Bu arada arkadaşlar bu videoyu eğer severseniz bunun e, gizemli, destansı, süper ender, ender videoları da gelebilir, haberiniz olsun. Ona göre yorumlar kısmında belirtirsiniz sevip sevmediğinizi. Şöyle hızlı hızlı bir gidelim. İlk kill vermemiz biraz kötü oldu. Size bir şey anlatıyordum. Kahpece saldırıya uğradım orada.
Helal lan. Beni mi alacaksın lan? Samski aldı lan.
Oha. Beni nereden aldı lan?
Oğlum.
Şöyle atsam.
Ne yapacağız beyler? Öldüm.
Ben de öldüm. Sıçtık abi.
Ha- Hadi come back come back.
Çok bir şey yapmadık.
Bunun ipleri ne işe yarıyor?
Kanka alanını çok büyütüyor. Oradan vurabiliyorsun şu karlı.
Hayda.
Ha ben Crow. Tamam Crow değilmiş o.
Hayır bu. Oo.
Arada bir anne.
Öldüm ya.
Oğlum kal şansını yiyeyim ya. Adamın ultisi geliyor, kalkan alıyor, bir şey yapıyor. Kaybedeceğiz ha.
Dur dur, tek tek oynamayalım. Tek tek oynamayalım.
Leon'da hiper var meyve ne ki?
Öldürdük.
Samski'den nane yedi.
<laughs>
Öldür onu.
Bitti ki.
Bekle bekle hiperim gelecek.
Nasıl öldü?
Bekle hiperim gelecek.
Gel gel abi. Dur.
Hiperim gelecek. Canınızı bir fullleyin. Sağdaki kar var hiperli abi. Geliyor geliyor Leon geliyor.
İkisini öldürsek. Ay.
Bir geri çıksana ya, zamanımız var. Helal.
İkisini öldürdüğümüzden kazandık. Bekleyin bekleyin. Eyvah, koru beni koru beni. Öldük ya.
Nasıl koruyayım ki oğlum seni?
Oğlum ya üç yıldıza bitiyormuş lan. Bilsem karlı atardım. Arkadaşlar ilk lose'umuz geldi valla. Dediğim gibi lose'da <laughs> çekişmeli geçsin diye <laughs> mücadeleyi kaybedeceğiz.
<laughs> Bir şey yapamadık ki. Yok yok, kaybetmedim.
<laughs> Arkadaşlar yine Kenji Leon girdik ve ben de Samski sen diye geçti. Ben mavi alıp <laughs> base'e geri dönüyorum. Başka türlü kazanamayız maçı. Biraz fazla hafife aldık rakipleri.
Gel gel abi, kaptı bekleriz.
Şöyle kalacağız yani, biraz sıkılacaksınız <laughs> izlerken ama yapacak bir şey yok. Adamların girdiği komba bak. Yani ben bir ölme be iki saniye.
Gel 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 gel. Oğlum kaç. Ha.
Sakin be ben. Bir relax bro. Bir relax bro. Biraz girelim ya. Dur.
Bence girmeyelim. <laughs> Tokatlarlar vallahi.
Cele girmeyelim abi, vazgeçtim.
Hayır. Ulti atacak ulti atacak. Benden ultisi var.
Gel gel gel.
Buraya tutturuyorsa kazansın maçı.
Bana tutturdu bu arada. Ortada mayın var ha, dikkat edin ona.
Tam boş attı.
Ha bu böyle gitmez, ben size söyleyeyim. Şu önümüzde iki mayın var hemen şu sushi'nin arkasında.
<laughs> Bence de böyle gideceğiz. Tamam tamam, bir şey olmaz, dur.
Bir şey olmaz kanka. Dur kanka. Dua et adam bakmadı sana.
<laughs> Oğlum şurada demedin mi sen?
Sushi'nin önünde dedim ben sana.
Alın lan.
Tuşmuş bilmem ben ya.
Aha adam sen değil ulti aldı lan. Ve ben elmas kapmaca da alamıyordum bunu. Biraz sıkıntılıyız, haberin olsun. Derken tam kötü hiper attı. Şöyle güzelinden bir ulti çaksam oraya Samski Memski. Hop.
Bunu da şöyle öldürelim.
Hayır. Aha çaldım valla.
Aga be.
Yardım yardım yardım.
Şöyle atsam tek yer. Abi neyim ben abi? Ben Kenji miyim ya?
Güzel.
Bir de Meben'e bak, bir de bana bak ya. Gözünü seveyim. Ölme Samski'cim.
Güzel arkadaşlar.
Ha.
Güzel.
Sen diş yapmaz dedi.
Diğer maçı
Sandy ile en fazla kili ben aldım diyecektim ki Scared çaldı.
almışsın abi. Neyse olsun abi. Mebe'nin üç katı vurmuşsun sen değil. Bu da büyük bir başarı. Adamda Leon var yani. Abi tamam da adamlara bağlı biraz bakalım. Arkadaşlar Case Kit Spike girdik. Gittikçe saçmalaşıyor.
Aa, aksesuarım yanlış.
Sen ne oynuyorsun?
Can basma. Kaybettik. Kaç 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 kaç. Biz yıldızı nasıl alamadık?
Harbi nasıl alamadık derken Samski Yıldız'ı aldı mı?
Ananı
Alamadı.
Semih abi ya.
ya.
Bu maçı bizim kazanmamıza imkan ve ihtimal <laughs> yok.
Alacağız, alacağız, alacağız bro, alacağız.
Tamam bekleyin bekleyin. Bir gelsin bir şeyler yaparız.
Tamam Mebe'nin ultisi gelsin de Finx'e atlar. Atla atla.
Tamam aldım, aldım onu.
Atlayayım mı?
Tamam öndeyiz öndeyiz.
Atladık da.
Samski öndeyiz.
Tamam ya öndeyiz.
Tamam sakin bro.
Harbi gelsenize.
Hiperim gelecek. Bir vuruşa.
Tamam abi bir daha göstermeyin gözünüzü seveyim. Köşeye geçen. Adamlar s- sen
Tamam oğlum ben şöyle baitleyeyim adamları.
sen hiper nasıl aldın abi onu da bilmiyorum ama.
Ben alırım oğlum.
Vur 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 vur. Semih abi.
Tamam tamam kestim onu. Samski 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 Mamski. Aga be.
Oğlum ben nasıl onu yedim la? Arkasındaydım.
Mermi nasıl olmadı vallahi ben de bilmiyorum.
Atlıyorum bir ye.
Bekle dur bekle bekle.
Atlama atlama bekle.
Şey atsa Mendy atlasana.
Sana atladım.
Ona da bir tane vur ona da bir tane vur canı yok. Helal. Geri gel geri gel geri gel. Samski ölme. Gelin geri abi.
Oğlum benden heh.
Samski ölme.
Sakin ol.
Birini atlayayım bitirelim ya.
Olamam abi.
Şey.
Dur dur atla önünde bekle.
Ha, bitmiyor tamam bitmiyor.
Atla. Oh be lan az daha gidiyordu.
Ay, oha.
Ulan Samski.
<laughs>
Biz bu maçı nasıl kazandık bilmiyorum.
Oğlum abiniz taşımış. Taşıdım oğlum.
Vallahi arkadaşlar gitgide zorlaşıyor. Son maç hiç karakter olmayacak. Bakalım ne komp gireceğiz şimdi.
Oğlum şimdi ne gireceğiz? Draco falan mı gireceğiz? <laughs> Ne yapacağız?
Abi vallahi.
Ben bir search oynayayım o zaman. Bilmiyorum aklıma bir şey gelmiyor. Ember de
Abi
Amber almak lazım artık.
almadık lan. Ember de iş yapabilir aynen.
Chester, Amber.
vallahi bir bu kaldı.
Korde kaldı oğlum. Korde falan ne yapacağız?
Vallahi bir mek var <laughs> kanka.
Meg yani Maggie sen oyna o zaman.
Orada iş yapar la burada bence.
Ben- Yapmaz abi.
Tamam böyle gireceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok.
Abi abi nasıl karakter yok ya?
Oğlum daha üç daha üç hakkımız var daha.
Sör. Surge hiç olmaz.
Ne abartıyorsunuz oğlum? dört maç kalmış.
Crow oynadık mı?
Hayır.
Yok.
Ember daha iyi bence ama. Ya da Crow al.
Crow alak.
Tamam Crow al.
Semih abi alsın Semih abi.
Harbi Sema bence de sen al.
Oğlum.
<laughs> Oğlum neyse. Yine yanlış aksesuar aldım ya.
Arkadaşlar yine dünyanın en random komboyla <laughs> girdik buraya.
Bunları alırız ya.
Mac Crow Amber kaldı.
Sağdan soldaki karakter.
Mavi abi yine alalım. Adamlar bize bayağı bir baskı uygulayacak çünkü o biraz sıkıntı olacak. Şöyle bir şeyler yapsak olmaz. Öldüm. Samski abi. Beni sev.
Nerede öldün lan?
Oğlum
Abi gitmeyek ya.
Ultisi var.
Gitmeyek gitmeyek dur. Bunları fitlersek kaybederiz.
bence de gitmek.
Lan yardım etmiyorsun ki oğlum.
Oo.
Önümde dursana.
Abi.
Ben öldüm. Dur. Dur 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 dur. Sikerim.
Oğlum. Ananı satayım. <laughs> Abi. İkinci de gidiyor Samski abi. Bir hakkımız kalacak.
Sakin olun.
Dur dur. Daha kill alsak şey ya. Tareti keseceğim.
Bas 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 bas. Aldık onu.
Onu da öldür gel.
Nice.
Oğlum sende çok şey varmış.
Samski yardım et. Tamam çık çık öndeyiz öndeyiz öndeyiz. Geri gelin abi. Allah için geri gelin. Vallahi ne yiyeceğiz.
Sana atacak. Ben de mi yiyecek?
Ben de ulti fitlemeyin abi. Diyeceğim de mister P duvar arkasına da sektiriyor ki ya Gavat. Tamam. Tamam.
Öldüm ben ya. Yok.
Tamam. Saat
Çok iyi.
Tamam tamam tamam.
nereye gidiyorsun oğlum?
Kestim <laughs> abi bir yere gitmiyor. Hiper bastım.
Bence gitmeyek. Hatta saldıracaksan ben saldırayım. Yıldızım yok.
Tamam ya, ben de ölebilirim.
Tamam onu da kestim. Tamam tamam.
Gitme gitme sikerim. Sen ölürsen. Tamam.
Ölmeyi Samski'ye bırak ya, ultisi var. Diyeceğim de ikiniz ölseniz de bir şey oluyor mu? İkiniz ölseniz de bir şey olmuyor. Benim ölmem lazım. dokuz, beş daha on dört ediyor değil mi? Tamam ikiniz de ölün. Şimdi ölmeyin, şimdi ölmeyin, şimdi ölmeyin, şimdi ölmeyin. Samski ölme. Samski. Dur şekilde de alayım da garanti olsun.
Rahatta kal sakin.
Öldüm!
Alma bir şey, alma bir şey.
Ah! Heh.
Ha.
Adam gider ayak var ya, bir de adam kesti ya.
Abi, kal- Abi kalp krizi geçiriyordum az daha. Arkadaşlar ödül avında bir şekilde bitirdik valla. Bunu da kaybetseydik son bir hakkımız kalıyordu.
Kordi alın dedim ben size ama ya.
Kazanmamıza bizim her maç bunu atabilir ya.
Kordi alın dedim ama.
Harbi ben niye dinlemiyorum lan dayıyı?
Oğlum Kordi alsan hiç sıkıntı yok ya. Direkt içinden geçecektik.
Neyse bas abi bas yine
Bunlar
Tamam abi yine kazanacağız ya.
geçeriz.
pusacak arkada.
Sen rahat olsana.
Koş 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 abi koş.
Aa, yardım yardım yardım.
Tamam bu öldü. Bu da öldü.
Şunu şöyle atayım da can toplamasın. Nice bu ya.
Tamam.
Olay bu.
Tamam abi kestik de <laughs> biraz sıkıntı olacak.
Sakin olun. Tamam aksım var.
Yok yok.
Abi aksınlar da adamın iki ultisi var, dikkat et biraz.
Ben nereye gidiyorum?
Aha. <laughs>
Oo, oo, broski.
Oo, Broski, Mroski, Samski, Memski. Tamam arkadaşlar, adamlar adamlar Allah'tan kötü oynadı.
Şimdi gelin. Çek lan beni, çek lan beni.
Oo reis hoş geldin. Güzel. Vallahi kötü karakterleri aslında elemedik. Spike Leon o kadar da kötü değildi de Sandy'yi eledik arkadaşlar en azından. Bakalım. Diğer kombu garantileyelim.
Oğlum mebenden, mebenden bunlar çerez ya.
Bayağı çekiniz abi adam.
Adamları aldık şimdi.
Adamların girdiği komba bak.
Evet, çerez.
Hangi...
Çerez broski, sakin ol.
Tamam, görünmezlik var Allah'tan bende. Mebe'nin Hatay'da yaşadığı otuz beş kilometre öteden belli oluyor. Samski sola gel biraz.
Bu iyi yani bu arada.
Fatih'in canı sıfıra.
Yürü Samski yürü.
Sen B S.
Samski B S. Koş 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 koş. Koş bro koş. Lan bu öldü. Kanka ne yapıyorsun
Ne
Var bu arada.
ya?
yapıyor bu adam ya?
Eli mi alacaksın? Gözünü seveyim. Dümdüz yürüsek bile otuz mermi atması lazım ya. Bir daha atacak kesin, ultisini atmadı Allah'tan. Neyse adama hiper kastırdık o kadar.
Hiperim var ha. Hiperim var.
Abi ultin gelsin direkt bas. Hemen koş. Ananı satayım, nasıl zıplayamadım? Kes Samski.
Hadi öldür onu.
Nice.
Güzel.
Tamam aldık ya. Güzel. Arkadaşlar son maç.
Güzel.
Bakalım son maç hangi kompla gireceğiz onu ben de bilmiyorum. Çoğu karakter elendi şu an. on dört zaferiz. Bir maç daha kazanırsak bitiriyoruz arkadaşlar mücadeleyi. Arkadaşlar biraz Allah'a emanet komp girmiştik ama Allah'tan karşıda kötü bir komp geldi. Bunları rahat rahat alırız ya. Kenji counter zaten. Ben Daryl'a counter'ım.
İnşallah.
Alırız hepsini. Bas kanka. Oo, Mebenovski.
Ben öldü.
Samskiovski.
Oğlum.
Hadi Scared bir ve üç.
Arkadaşlar Short Series çıktı, güzel.
Hadi Scared.
Bir de Semih abiler beni izleyemiyor.
Vallahi.
<laughs>
<laughs> Arkada heyecan alıyor. Tamam şunu dodge'ladık. Bunu dodge'ladık. Bu reisler bu kompla girerken ne düşünmüş? Grom yerine kit almaları gerekiyordu. Oho ben satıyorsun ya.
Oğlum hepsi bana oynuyor ya.
Öldüm, öldüm, öldüm. Samski aldın. Samski koş, Samski koş. Samski Memski, Samski Memski, Samski Memski, Samski Memski be.
Hadi bir ulti.
Samski Memski be. Tamam abi alırsın onu da hadi. Abi bunu veriyorsan bu arada diyecek bir şey bulamıyorum yani. Bu adamın seni alması için otuz beş fırın ekmek yemesi lazım abi. Üstüne de çiğ hamur. Oho Samski bekleyeceksin mi böyle?
<laughs> Çiğ hamur favorim.
Evet.
Samski korkuyor arkadaşlar. Samski nane yedi gecesi gelirse adam. <laughs> Abi.
Dünyanın en iyi Kenji'si mi be?
Oo, dünyanın en iyi.
Oo, Grey.
Güzel.
Siz rahatta kalın.
Arkadaşlar valla
Hiperimi bile, hiperimi bile aldım lan.
valla efsanevilerle bile mücadeleyi bitirdik arkadaşlar. Sadece on iki karakter oynayarak.
Oo, Meben dört bin üç yüz hasar sıfıra iki.
<laughs>
Clean shot baby.
Abi Mehmet'in o kadar vurması bile bir mucize.
Ben daha ne yapayım abi?
Şöyle son star drop'umuzu da açalım arkadaşlar. Artık artık bir milyon dolarlık turnuvaya katılmaya hak kazandık arkadaşlar.
Lan Meben ya.
Konfetiler patlıyor suratımıza, gördünüz. Belki bunun da videosu gelebilir ilerleyen zamanlarda.
Bombalı.
Dediğim gibi bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bu, bu, kors, bu konseptin destansı mı gizemli mi halini hangisini istiyorsanız bunu da yorumlar kısmına belirtirseniz iyi olur. Video geldiği için benle Semih abiye de teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Ne demek?
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.